Arkadaşlar bugün Monster Lab oynuyoruz. Şurada canavar var. Canavar adlı varlık ismi neyse. Bu arada biz yarısını bitirdik resmen. Ben videoyu şimdi açıyorum. Çünkü biraz önce başka bir videoyu bitirdim. Evet, bekleyeceğiz. Çünkü gitmeye korkuyorum. Her an her yerden geliyorlar. Ve lan o neydi? Ve ben direkt çığlık atıyorum yani. O kadar değil. Evet. Bu arada öldürürseler direkt çıkarım yani. Gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Gel bili bili bili. Gelsene bili bili. Bak gelmiyor bili bili. Bili bili gel bili. Bili bili bili. Ya korkuyorum ya. <laughs> Gitmeye korkuyorum. Sen de oradakini al. Sonra bitsin hadi. İnşallah bu turu yaparız ya. Yaparız bence ama bu ikisi de aynı kişi. Bakın. En güzelleri benim ha. İkisi de aynı. Şuna bak. Oo, kazandık. İlk defa kazanıyorum ama. Gerçekten. Şu yangın şeylerinde çok kazanıyorduk ama. Bunda hiç kazanmadım. İlk defa kazandım. Çok büyük bir duygu. Bu arada bir tane zırh var. Onu almak için o jetonlarla alınıyor. Hemen göstereyim şimdi. Bekleyin. İki kat. Hadi. 80 verdi ya. Neyse iyi bence. Hay. Lan hadi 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 hadi. Yani telefona yapıştırıyorum artık. Buğlem yumruğu yersin öyle. Bu arada ismim Buğlem ama kanalımı Ahmet davet et. Kanka gel. Evet. Şuradan hemen kolayca daha kolay. Şu zırh 5150. Ama zırh çok iyi. Ama şu zırh da olabilir. Bu zırhın gücü ne? He. Bu güncelleme bitene kadar ikisini de almak istiyorum. Gel. Evet. Mert'le gireceğiz. Gireceğiz. Hadi. İnşallah aynı yere ışınlanırız.
Hadi. Evet, inşallah aynı yere ışınlanırız dedim. Ve aynı yere ışınlandık. Çok büyük bir duygu. Neredesin lan? Evet. Evet. Lan neden yürüyemiyorum? Ya üf, başlayacağım şimdi sana ya. Hay senin ben. Yok. Aha, rezil olduk. <laughs> Hadi bakalım şöyle saklanı saklanı gidelim de. Sonra tekrardan rezil olmayalım. Lan sen nereden çıkıyorsun hep ya? Neyse. İki kişi, o iki kişiyi alır yani. Onu korkutacağım. Hadi. O da benim gibi girmeye çalışıyor. Ya neden dördümüz de beşimiz de buradayız? Sadece kim? Ve beş kişi. Beş kişiyiz ve beşimiz de buradayız. Dört ve beş. Hepimiz korkan önüne gideniyiz. İnşallah gelmez. Hayır hayır hayır. Korkudan altıma yapabilirim şu anda. Geliyor. Geliyor. Ya bu sefer şey yapamayacağız herhalde ya. Neyse ben bu turu bitirip geliyorum. Son 110 saniye kaldı. Evet. Gel bili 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 bili. Ya şu ana kadar 3 tane geldi. Ha yine yine. Buradalar. Abi geldi la. Geldi la. Ya konuşmayı unuttum ya. Bazen de böyle konuşma sorunu yaşıyorum ya. Ve burnum tıkalı olduğu için konuşamıyorum yani. Doğru düzgün konuşamıyorum. Konuşamıyorum. Gel. Gel bile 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 bile. Hala buradalar ya. Abicim gel. <laughs> Abicim gel diyorum. Bir de korkarak kaçıyorum yani. Bu kadar da değil yani. Çok az kaldı ve Mert çıktı. Evet, öldü ve çıktı. Neden böylesin acaba? Neyse.
Meyve suyumu yudumluyorum. Ya meyve suyu. Gel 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 gel. Gel bili bili bili. Gel bili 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 bili. Son 4, 3, 2, 1. Ya 3 saniye kala yaptılar. Haksızlık, belki 3 saniye kala getirecektiler. Heh, haksızlık yani. Çok büyük bir haksızlık yaptınız. Evet. Bu sefer de 60 aldık. Nerede bu dünya? Neyse. En sona kadar sabrettik yine de. En sona kadar ölmedik. İnşallah jeton verirsin sürpriz kutu. Yoksa hadi sene. Hadi, hadi bakalım. Hadi. 950. 2 elmas. Bu çirkin masa. Ay. Neyse, videomuz bu kadar olsun. İlk videomuz buydu. Görüşmek üzere. Bay bay.